Merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Anime ecchi önerileri ile karşınızdayım. O zaman video başlasın.
だからいきなり。
10 numara No Game No Life. Kız ve erkek kardeşi olan Sora ve Shiro oyun dünyasında ün yapmış ve ünleri internete yayılmış. Evlerinden hiç çıkmayan iki parlak Meet'tir. Animenin başında Meet diye tanımlanacaktır. Yani bir nickname gibi düşünebilirsiniz Meet kelimesini. Türkçesi işsiz güçsüz demek, yani animede Meet olarak kalacaktır bu kelime. Hikaye, gerçek hayatı da başka bir berbat oyun olarak gören bu iki kardeş tarafından şekillendiriliyor. Bir gün Tanrı adında bir kişi tarafından alternatif bir dünyaya çağrılırlar. Burada Tanrı bütün savaşları yasaklamıştır ve her şeyi oyunlarla karara bağlayacağı bir dünya yaratmıştır. Hatta ülke sınırlarının bile. Acaba hiçbir işe yaramaz Sora ve Shiro bu alternatif dünyada insanların kurtarıcısı olabilecekler mi? İzleyip görebilirsiniz. 9 numara Kill la Kill. Roiko Matoi elinde kırmızı bir bıçağın yarısı olan kılıçla dolaşırken diğer yarısını elinde bulunduran ve babasını öldüren diğer taşıyıcıyı bulmak için dolaşan bir kızdır. Honnouji Akademisi adında korku içinde yaşayan bir liseye gelir. Bu lise önüne çıkan herkesi ezmek için okul konsey üniformasını kullanan korkunç öğrenci konsey başkanı Satsuki Kiro'nun tarafından yönetilmektedir. Satsuki tarafından yenilgiye uğratıldıktan sonra Roiko kendisine özel yetenekler veren okul üniforması giyen Senketsu ile tanışır. Senketsu ile ekip olan Roiko bir yandan Hanujoi Akademisi'ni Satsuki ve konseyin egemenliğinden kurtarmak, bir yandan da babasının ölümünün ardındaki gerçekleri öğrenmek için mücadeleye başlar. 8 numara High School of the Dead. Ölümcül bir hastalık tüm dünyayı esir alır ve ısırılan insanları zombiye çevirir. Klasik bir zombi filmi gibi düşünebilirsiniz. Japon zombileri bir ara çok modaydı. Bilirsiniz. Japonya'daki Fujimi Lisesi'nde bir grup öğrenci ve bir grup hemşire bir araya gelerek hayatta kalmaya ve etrafını saran bu kaostan kurtulmaya çalışırlar. Hikaye ilk salgını atlatan öğrencilerden biri olan Takashi Kumoru'nun etrafında şekillenir. 7 numara Nanatsu no Taizai. Bazılarının hala canlı olduklarını iddia etmelerine rağmen 7 ölümcül günah İngiltere Krallığını devirme komploları kurup Kutsal Şövalyeler tarafından köklerinin kazındığı söylenen bir grup şeytani şövalyelerdir. 10 yıl sonra da Kutsal Şövalyeler hükümete darbe düzenlemiş, krala suikast yapmış ve krallığın yeni zalim hükümdarları olmuşlardır. Kralın tek kızı olan Elizabeth de 7 ölümcül günahı bulup krallığını geri almak için onlardan yardım temin etmek amacıyla bir yolculuğa çıkmıştır. 6 numara Rosario the Vampire. Akıl almaz bir tesadüf sonucu Tasukune Aono kendisini bir şekilde Yokoi Akademisi'ne kabul ettirir. Sadece canavarların gittiği bir okuldan tam kaçmayı düşünürken Moka adında çok güzel bir kızla tanışır ve fikrini değiştirir. Ancak boynundaki kolye çıkartılınca Moka gerçek formuna dönüşür. Çok güçlü bir vampire. 5 numara Demon King Daimyo. Akuto Sai'nin etrafında gerçekleşen aşk, sihir ve mücadelelerin hikayesi. Akuto en yüksek mertebeli büyücülerinden birisi olmayı amaç edinen ve ruhban sınıfından biri olarak topluma katkı sağlamak isteyen bir çocuktur. Bir gün Konstan Büyücü Akademisi'ne girmeye karar verir ve yetenekleri test edilirken bir kehanet çıka gelir. Ardından gelecekte bürüneceği şey İblis Kral. Böylece onu rahatsız edici bayan sınıf başkanının olduğu gizemli güçleri olan bir kızın arzuladığı ve gerçek bir bayan android tarafından korunduğu ağır okul hayatı başlar. 4 numara Rakudai Kishu no Cavalry. Okul kılıç eğilimi. Hikayemiz büyü şövalyeleri, yani ruhlarını şekillendirip oluşturdukları silah ile savaşan modern büyücü kullanıcıları etrafında geçiyor. Ikki Kurogane de bu büyü şövalyeleri için olan okullardan birine gider. Ama hiç büyü yeteneği olmadığından en kötü ya da başarısız şövalye gibi lakaplar alır. Stella adında bir numara olan yabancı bir prensese düello teklif eder. Bu düellonun sonucunda kaybeden ebediyen kazananın kölesi olacaktır. 3 numara Sekirei. Hayatta sürekli başarısız olan Şahasi Minato iki kere üniversiteye girmeyi başaramamış, kadınlarla şansı asla yaver gitmemiş, işsiz bir gençtir. Aslında Minato son derece zekidir. Ancak baskı altında kalınca başarısız olmaktadır. Günün birinde Minato, Musubi adında bir kızla karşılaşır. Saldırı altında olan Musubi kaçarken Minato'yu görür ve yanında sürükler. Ve bir süre sonra Minato'nun aslında bir Ashikabi olduğu ortaya çıkar. 108 güçlü varlığa savaşta yardım edebilecek genetik özelliğe sahip ustalardır ve eşlerine Sekirei denmektedir. Şirin kızlardan yapılı kadınlara ve yakışıklı oğlanlara kadar çeşitli Sekirei'ler mevcuttur. Fakat Sekirei dövüşleri çok tehlikeli, hatta kimi zaman ölümcüldür. Savaş alanına dönen Tokyo'da eşleri Ashikabi'leri ararken Minato Musubi'nin eşi olur. Minato Musubi'nin eşi olur. Ancak bir süre sonra bir Asikabi'nin birden fazla eşi olabileceğini öğrendiğinde işi gittikçe zorlaşmaya başlar. 2 numara Yuragi So no Yuna-san. Fuyuzora Kogarashi çocukluğundan beri hayaletlerce ruhsal güçleri olan biridir. Bu durum hayatında birçok probleme sebep olmuştur. Ta ki şimdiye kadar. Artık ruhlara karşı savaşmayı öğrenmiş olan Kogarashi kendine kalacak bir yer bulup normal bir hayat sürüp herkes gibi gidip liseye girmek istemektedir. Ev arayışında çok ucuz mekan olan, eskiden kaplıca olarak kullanılmış Yuragi Oteli'ne rast gelir. Çok ucuz olmasının tabii ki bir sebebi vardır. Kaplıcanın yakınında cansız bedeni bulunan liseli bir öğrencinin ruhu olarak cirit atmaktadır. Ancak Kogarashi için bu bir sorun teşkil etmemektedir. Üstelik otelin diğer sakinlerinin hepsi de güzel kızlardır. Kaplıca rahatken Kogarashi planın bir sıkıntı olduğunu fark eder. Etrafta dolanan bu ruh onunla aynı odayı paylaşan 16 yaşında Yuna isimli bir kızdır. Kızları incitmek istemeyişi bu ruhla bir anlaşmaya giderek onun bu dünyadaki problemini çözmeye yardım etmeye karar verir. Bu şekilde hayalet kız kötü bir ruha dönüşmekten kurtulacaktır. Yuna ile anlaştıktan sonra otelin diğer sakinleri de kendilerine has özel güçlerini açıklamaya başlarlar ve böylece Kogarashi'nin hayatı normalin dışına çıkmış olur. 1 numara Sakarya. Furuya zombilere kafayı taktığı için zombilerle ilgili figürler toplar, filmler izler, oyunlar oynar ve yalnızca zombi kızlarla ilgilenir. Satın aldığı eski bir kitabı kullanıp ölen kedisini diriltmeye çalışır. Bu sırada yakınlardaki bir kız okulunun en popüler öğrencisi oradan geçer ve Furuya bu kızın ölüp farklı biri olarak dirilmesi istediğini öğrenir.